Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Ğ sesinin yazılışını öğreneceğiz. Şimdi sizlerle büyük Ğ sesinin nasıl yazıldığına bakalım. Ğ, Ğ, Ğ. Büyük Ğ sesinin hangi çizgiler arasında yazıldığını dikkatle izleyelim. Büyük Ğ sesinin nerede başladığına ve nerede bittiğine dikkat edelim. Siz de kalemin izlediği yolu takip ederek havada büyük Ğ sesini yazabilirsiniz. Şimdi sizlerle küçük Ğ sesinin nasıl yazıldığına bakalım. Ğ, Ğ, Ğ. Küçük Ğ sesinin hangi çizgiler arasında yazıldığını dikkatle izleyelim. Küçük Ğ sesinin nerede başladığına ve nerede bittiğine dikkat edelim. Siz de kalemin izlediği yolu takip ederek havada küçük Ğ sesini yazabilirsiniz. Bugün sizlerle büyük Ğ sesinin ve küçük Ğ sesinin yazılışını öğrendik. Hoşça kalın.